Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur. Yurtta Sulh Konseyi.
Halka nasıl ateş ettiniz? Siz Türk askeri değil misiniz?
Tatbikat değil mi bu? Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil.
Sıkı yönetim abi. Kapat!
Herkes evlerine diyor.
Komutanınız hariç kafanızda hepinizin soru işareti var.
Doğrusu bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Belli ki emir komuta zinciri olmadan asker içerisindeki bazı kişilerin kanunsuz bir eylemi söz konusu. Ancak e, vatandaşlarım ve milletim şunu bilsin ki demokrasiye herhangi bir zarar getirecek hiçbir faaliyete izin verilmeyecek.
Şu anda yapılan hareket bir ihanet hareketidir. Bir ayaklanma hareketidir. Ve bu vatana ihanet hareketinin bedelini de tabii çok ağır ödeyecekler.
Şu anda vatandaş ele geçirmiş durumda. Paralelcileri yakalamış durumda vatandaş. Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ben evladımın yerinde olmak isterdim yani. Ben şehit olmak isterdim. Vatan uğruna her şeyi yaparım abi. Canım feda olsun.